İşte Kısmetse Olur da aşkın gücüne inanan yeni kahramanlarımız. İlk yarışmacımız Aynur Gemici.
Merhabalar, ben Aynur Gemici. yirmi dört yaşındayım, fizyoterapistim. Aynı zamanda modellik yapıyorum. Hayatımı güneş gibi ısıtacak, beni taşıyabilecek ve her anlamda yanımda olacak bir sevgili arıyorum.
Aynur'cum senin alkışını ben yapayım. Kısmetse Olur evine ilk adım atan sensin. Hoş geldin. Aman da aman.
Hoş buldum.
Endamım yeter diye geldin. Gel bakalım.
Biraz. <laughs> Nasılsınız?
<laughs> İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Heyecanlı mısın?
Bayağı şu an.
Normal, çok doğal.
Bugüne kadar yoktu ama bugün var.
E artık başlıyoruz ama başına neler geleceğini biliyor musun?
Evet. Yani bilmiyorum, bana da sürpriz olacak. <laughs>
Güzel. Peki bir beklentiyle mi geldin?
Em, yani bir, herkesin bir beklentisi var tabii ki de.
Ne bekliyorsun? Ne mesela? Seninkini öğrenmek istiyorum ben.
Yani tabii ki de biriyle tanışma isteğim var. Zaten buna inanarak geldim. Bakalım yeni arkadaşlıklar, yeni aşk olabilir.
Güzel. Ee, peki dışarıda ilişkilerinde çözemediğin bir şey mi var? Neden bugüne kadar yalnızsın? Ya da ne bileyim, ilişkim yeni bitti, tekrar başka bir insanı tanımak istiyorum.
Yani,
Şansımı burada denemek istiyorum dediğin, niye buradasın yani?
yani şansımı bir de burada denemek istiyorum.
Ne, neyi çözemedin Aynur?
Yani çözemedim, buradayım ama neyi çözemediğimi burada öğreneceğim.
Belki onu bulur. Güzel, güzel. Bu çok kıymetli bir hedef aslında.
Çünkü burada daha yani dokuzda dokuz kişiyiz. Hani birbirimizi birebir görmüş olacağız ve bazı kurallar da olacak.
Hı hı.
Yani bu daha farklı bir platform. Bakalım hayırlısı olsun.
Ya işi ciddiye aldığını gösteren bir durum bu.
Yani biraz.
Hı hı. Peki evlilikle ilgili ne düşünüyorsun?
Yani şu an için istemiyorum ama yani çok da çocuk falan yapma isteğim var. Arayı açmamayı istemiyorum.
Anne olmak istiyorsun.
Tabii ki de istiyorum.
Güzel. Güzel. Hemen evlenir evlenmez mesela hemen yapar mısın?
Hemen
Yoksa ben bir gezeyim dolaşayım, bir keyfini çıkaralım.
sevgiliyken gezerim zaten.
Ha tamam, güzel. Yani karar vermişimdir, gezmişimdir, tamamlamışızdır o süreci, artık hadi bakalım diye aile olma aşamasına geçersin.
<laughs> Sonra evet. Çocuk. Çocuğumu almaya gitmek istiyorum okuldan.
Çocuk seviyorsun, ne güzel.
Evet. Sürekli onu almaya gideceğim falan her zaman. Hani öyle anneler var ya, spora falan gidiyorlar sonra.
Böyle bir saplantısı var. Aynı. Ha, özeniyorsun bunlara.
E, tabii ki de.
Güzel. O zaman genç anne olabilirsin. Niyet varsa önemli olan ne biliyor musun Aynur?
Yani inşallah. Nedir?
İşte evlenmeye karar vermiş bir erkeği bulabilmek. <laughs> Ya biz onu bulamıyoruz işte. O yok.
Neredeler? Neredesiniz?
Yani her şey tamam, bir şey eksik.
Gelin.
İşte bu eksik yani.
Bu erkek yok galiba. Ama belki.
Yo, biz bulduk.
Nerede?
Çok da yakışıklılar.
Ah!
Çok da hoşlar.
Ah!
Biraz meraklan, biraz heveslen.
Zaten çok merak ediyorum.
<laughs> Peki seni hemen yerine alıyorum.
<laughs> Tamam.
Fotoğrafını dilediğin yere yerleştirebilirsin, evi gezebilirsin, keyfini çıkarabilirsin. Tabii ki izlediniz. Hani Bodrum Sokağı orası burası biliyorsunuz evi zaten, hakimsiniz.
İzledim. Ama burada çok farklı şu an.
Ha, bu ev gibi ev değil mi?
Yani hiç izlediğim gibi değil ev yani.
Ev, evet.
Fotoğrafımı koyayım.
Sen yerleşe dur bakalım. Erkekler evi, bildiğiniz erkekler evi sevgili izleyiciler. Bilardo masamız yine duruyor gördüğünüz gibi. Koltuğumuz biraz aydınlanmış. Işığımız aydınlanmış. Ferah ferah bir erkekler evindeyiz nihayet. Ve şimdi bu evin sakinlerini evleriyle buluşturma zamanı. Sırasıyla erkek yarışmacılarımızı davet edeceğiz. Kızlarla başladık, erkeklerle devam ediyoruz. Ancak onları davet etmeden önce hazır baş başayken e, iletişim kanallarımız, sosyal medya adreslerimiz değişti. Bir kez hatırlatmak isterim sizlere. YouTube, Instagram ve Facebook'tan bize ulaşacağınız, yani Kısmetse Olur Aşkın Gücü'nü artık izleyeceğiniz internet adresimiz, YouTube adresimiz Kısmetse Olur Aşkın Gücü Official sevgili izleyiciler. Aynı şekilde Instagram ve Facebook'ta da aynı isimlerle bizim hesaplarımıza ulaşabilirsiniz. TikTok Kısmetse Olur Official, Twitter ya da X diyorsanız Kısmetse Olur P H, Production House, yani yapım şirketimizin baş harfleri Kısmetse Olur P H bize ulaşabileceğiniz, yorumlarınızı, mesajlarınızı, bir takım linçlerinizi <laughs> ulaştırabileceğiniz adreslerimiz tabii ki. Bu arada başvurularınızı hiç aralıksız bize göndermeye devam edin. Çünkü yüz günlük bir süreç var önümüzde. Çok arka arkaya hızlı, akacak bir hayat yaşanacak burada. Fırsatı kaçırmayın. Ee, gönlünüz düşerse, aklınız çelinirse, canınızı isterse production house nokta com nokta tr'den adrese girip başvurunuzu yapabilirsiniz. Gelin hep birlikte erkek yarışmacılarımızı tanıyalım. İşte ilk yarışmacımız Batuhan Berke Elma.
Merhaba, Batuhan Berke Elma ben. yirmi altı yaşındayım, lojistik işi yapıyorum, aynı zamanda futbol oynuyorum. Dış güzelliğe çok önem veriyorum ama bir kadın beni zekasıyla da büyüleyebilir. İnsanların özendiği bir ilişki yaşamak istiyorum. Ben Berke, geliyorum.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Batuhan mı Berke mi?
Berke'yi kullanıyorum daha fazla.
Berke hoş geldin o zaman.
Hoş
Şöyle bir bakıyorsun tabii alıcı gözle.
Tabii ki, evet, evet.
Şöyle alabilir miyim senin yerine?
Tabii ki.
Nasıl bir his şu ana kadar? Hazırlıklar.
Mükemmel bir his, mükemmel bir his. Ee, çok heyecanlıyım ama bunu enerjime yansıtmaya çalışıyorum.
Güzel.
Çok iyi hissediyorum.
Bayağı sakin.
Evet, evet, evet.
Buraların, buraları hep ben aldım. Buralar hep benim tadında böyle bir özgüvenle girdin.
Evet. Özgüvenle girdim. Ee, çok özgüvenli bir insanım.
Hı.
Asla egolu bir insan değilim.
Hı.
Bunu zaten evde fazlasıyla yansıtacağım.
Peki buradan beklentin ne Berke?
Buradan beklentim, ben geçmişte e, ilişki anlamında çok fazla kötü tecrübe yaşadım maalesef ki.
Öyle mi?
Evet, e, kadınlara olan güvenim
Bir ilişki mi, birkaç ilişki mi, her ilişki mi?
birkaç, iki üç.
Ne?
İlerleyen günlerde zaten daha fazla detaya girebilirim diye düşünüyorum.
Kalbini paramparça edip bırakmışlar.
Çok fazla, sırtım da aynı şekilde. <laughs> Evet.
Gerçekten mi? Dostlardan da mı var kazıklar?
Dostlardan, kız arkadaşlarımdan ve e, yalan değil hiçbir şekilde.
Kız arkadaşlardan. Sen böyle al kalbim senin olsun diye bırakıyorsun.
Evet, evet maalesef.
Ondan sonra
Ben çok duygusal ve romantik bir erkeğim.
romantik.
E, kesinlikle.
Bu zamanda romantik bir erkeksin.
Benim en büyük dezavantajım olabilir bu. Çünkü çok fazla ihanete uğradım.
Yani.
O yüzden.
Eyvah.
Ama işte buraya herkesin önünde daha güvenli bir ilişki yaşamaya geldim. Çünkü bir sürü insan, milyonlar izleyecek.
Hı.
Daha risk seviyesi daha düşük olacak. O yüzden inanıyorum yaşayabilirim yani bunu burada.
Peki. Ee, rakipler var.
Rakipler var. Birazdan gelecekler, tanışacağız hepsiyle inşallah.
Evet.
Ee, çok önemli değil benim için.
Küpeler gerçek mi?
Evet.
Mücevher yani.
Yok, hayır.
Ha, imitasyon.
Evet.
Peki.
Ee, hepsiyle tanışacağız inşallah. Kimseye saygısızlık yapmam.
Ben soruyorum, merak ettiğim, ben merak ettiğim için değil, başkası için soruyorum. Yani sana soracaklar bunu.
Evet, okey. Evet, evet soracaklar.
Mutlaka. Çünkü maddi gücün var mı, yok mu? Bu zamanda bir evlilik, bir yuva, bir evi geçindirmek, bunun gibi beklentiler de var.
Evet, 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 evet. Maddi anlamda kesinlikle öyle. Evlilik için tüm donanımlara sahibim.
Mesela.
Ailemin desteğini arkama alarak geldim.
Ah! Güzel.
Şu an evlen yeter ki her şeyin hazır diye beni bekliyorlar.
Gerçekten mi? Eyvah, kızlar bunu duymasın.
Yani istedikleri gibi duyabilirler. <laughs>
Yani herkes duysun diye buradasın zaten.
Kesinlikle öyle.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Ee, evi açan ilk sensin. Şöyle bir dolaş, güzel güzel tadını çıkar kimseler yokken.
Evet. Tamam. Peki.
Yani böyle, böyle bir enerjini saç, buralar benim gibi.
Evet.
Öyle girdin, öyle de devam edersin umarım.
Evet, inşallah.
Fotoğrafını istediğin yere koyabilirsin.
Çok teşekkür ederim.
Ben kızlar evine gidiyorum.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Bir de bir şey söylemek istiyorum.
Hoş geldin, bol şans. Tabii.
Çok şıksınız her zamanki gibi.
Ah, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sen de öyle.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Sevgili izleyiciler, Kızlar Evi'nde hep birlikte bir niyet edelim. Değil mi?
İsteyelim.
İsteyelim.
Yani seçelim.
Seçelim.
Evet.
O zaman bize söyler misin ne diye niyet edelim sence Buse? Sen şu anda yüksek sesle bir niyet et bakalım yani.
İstediğim, hayalimdeki e, partnerimi bulmayı seçiyorum.
Peki.
Buna niyet ediyorum. Güzel bir ilişki yaşamaya niyet ediyorum.
Hadi bakalım. İçinizden şimdi gözlerinizi kapatın. Hepiniz arkanıza yaslanın. Yaslan arkana Tatyana. Gözlerinizi kapatın. Lütfen açmayın. Derin bir nefes alalım. Etrafınızdaki, etrafınızdaki sesleri dinleyin.
Çok heyecanlanıyorum.
Burası artık sizin eviniz. Artık burada yaşayacağınızı düşünün. Ve nefesinizi verin. Derin bir nefes daha alalım. Tutalım nefesi. Sadece yönetmenim size sesleri verecek. Bir dinleyin bakalım ne konuşuyorlar. Değil mi? Önemli bir karar veriyoruz. Kapatın gözleri.
Açmıyoruz.
Üçkağıtçılık yok. Kapat Beyza Nur.
Gerçekten bozuşuruz.
Kapat gözleri.
Kapatıyorum çünkü.
Bütün duyularımızı bir kullanalım, bir farkında.
Açalım mı?
Hayır hayır asla sakın. Sesleri tanımaya çalışın.
O vaziyet
Dinleyin bakalım sesleri.
Gel Oğuzhan. Oğuzhan ayakta kaldık. Sıkışalım.
Gel gel.
Hayır hayır ya öyle şey mi olur lütfen. Kaybol.
Çok da kibarız.
Boğazlarım kötü, benim acilen pastil almam lazım.
Açalım ne olur.
Hayır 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 hayır.
Kalkabiliriz, dağılabiliriz.
Evet. Biz de ne hevesliymişiz ama. <laughs> Toplandık.
Beyaz pantolon şey ya.
Bir şey görürüz
Abi, abi tanıştık işte artık yeter oradan.
Artık gelsin.
Heyecanla bekliyoruz.
Hemen geliyor.
Ne geldi?
Olmadı.
Peki.
Geliyorum.
Şimdi sizden ricam arkadaşlar.
Oğlum,
Açabilirsiniz gözlerinizi.
Ya.
Ben erkekler eviyle bağlantı yapacağım. Lütfen sessiz olun.
Onlar bizi biraz görmüş.
Bu arada onları izleyebilirsiniz. Dilara'cığım açabilirsin gözünü. Herkes seçiyor. Yetiş.
Eyvah.
Bence sanmıyorum ya. Bence herkes
Sesinizi duymayacağım. Sessiz kalıyoruz.
Ufak Olabilirler belki.
Beylerle konuşacağım.
Yok
Bizim haberimiz olmadan. Belki onları da bize
Görkem mi?
Berke de var. Senin Berke miydi?
Evet.
Öykü Hanım ya. Maşallah.
Merhaba beyler.
Selamlar.
Evet, beni sıklıkla bu ekran vasıtasıyla göreceksiniz. Sonra buluşacağız her gün tabii ki.
Tabii.
Nedir durumlar? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda.
on numara beş yıldız.
Güzel enerji ilk günden.
Güzel.
Umarım bundan sonrası da böyle devam eder. Bakalım.
Seni çok meraklı gördüm Murat. Bayağı sorular falan yani etrafı. Hem tanıyorsun hem de bize de tanıtıyorsun. Yani onun için <laughs> anlıyoruz ki.
Ben biraz sosyal birisiyim Öykü Hanım.
Güzel.
İnsan tanımayı ve tanıtmayı severim falan diyorum. <laughs> Tanımayı çok severim. Ee, çevre edinmeyi severim.
Peki Bat, memnun musun halinden?
Harika.
Wow, adamsın, teşekkür ederim.
Güzel. Mert, sen nasılsın?
Ee, her şey harika.
Güzel. Ee, Onur?
on numarayım, on numara. Bomba gibiyim. <laughs> Onur fazla.
Fazla enerji.
Harika, harika, harika. Peki başka? E, merhaba Oğuzcum, nasılsın?
Sağ olun Öykü Hanım, siz nasılsınız?
Arkadaşlıklar, kankalaşmalar başlamış.
Evet evet başladı ya, çok farkındayız bunu zaten, böyle bir herkes oraya gitti, bir burada kaldık falan, devam ediyoruz.
Aha.
Heyecanlı bekleyişimiz sürüyor, öyle diyeyim ben size.
Güzel. E, heyecanlı olduğunuzu biliyorum.
Evet.
E, Ozan?
E, her şey çok iyi Öykü Hanım. Gayet iyiyiz.
Selam verenleri, selam yollayanları merak ediyor musun?
E, tabii ki, tabii ki.
Ay, Özellikle çünkü uzun boylu dendiği için biliyorsun.
En uzun
Evet.
Merak ediyor olmanızı diye tahmin ediyorum.
Evet, evet.
Ama esmerdi galiba.
Yani kimin söylediğini çok merak ediyorum. Görmek istiyorum.
Kimi?
Kimin söylediğini görmek istiyorum.
Tabii yani ipuçları var biraz onlarda ama herhalde e, göreceksiniz en nihayetinde. Sonuçta bugün sonunda sır kalmayacak yani.
Aa, Berke. Berke kimmiş Berke?
<laughs> Peki e, arkadaşlar.
Oha ne?
şimdi, Kısmetse olur da üç dakikalar başlıyor. Sırasıyla yarışmacılarımızı alacağız. Evet, o zaman giriş sırasıyla başlıyoruz arkadaşlar. Batuhan, Berke, Elma.
Hadi bol şans.
Hadi bakalım. Koşarak bence.
Buse, var mı gözüne Kim Berke?
Berke, Berke. Evet.
Dur bakalım, sorularını hazırla. Aynı.
Yok yani şu an.
Sen bir mutsuz musun?
Biraz yükselttiler de.
Ha.
<laughs> Yani belki oradan farklı.
Dur bir gelsinler.
Ben miyopum da.
Müşkül pesent, tamam anladım seni. Leyla.
Yok.
<laughs> Ben diyemedim ki.
Çıkamadı ağzımdan bir türlü. Ya aslında şu an e, çok bu, bu kadar net olmak istemiyorum ilk başta. Bir gözlemlemek istiyorum hepsini. Ama böyle iki kişi
Kim?
İsim vermem.
Aa, Lütfen.
Hayatta vermem. Ama lütfen.
Ya lütfen. Ya lütfen.
Ne olur söylemeyin.
Hayır, çatlarız, söyle.
Murat'la Berke'ydi değil mi? Buraya gelen çocuğun adı ne şu an?
Berke.
Berke Murat. İlk Murat ama bir gözüme çarptı.
Peki. Belki bir ilgi çekmiş demek.
Sarı tişörtlü.
Ha Murat, tamam peki.
Ben de bir iki kişiyi beğendim.
Kim mesela?
Ee, Berke ile ismini onun görmedim.
Berke
İsmi kim?
Uzaktan esmer biri vardı.
Ne kim
Beyaz tişörtlü galiba.
Beyaz tişörtlü. Ha.
Bilmiyorum.
E, galiba Onur olabilir. Ha, senin de bir dikkatini çekmiş galiba.
İkisi yani. Bir ilgimi çeken.
Peki.
Başka yok şu anlık.
Peki.
Ne olur bilmiyorum.
Daha bu, bu ilk izlenim.
Ya ben canlı görmek istiyorum da şey e, bir tık kafama takıldı. Küçük olan böyle.
Baby face olan.
Evet.
Tamam.
Evet. Aynen.
Hazır mısınız?
Evet.
İlk misafir geliyor. Batuhan Berke Elma karşınızda.
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Oturuyorum.
Tabii ki lütfen.
Müsaadenizle.
Batuhan'cığım üç dakikan var.
Evet.
Süreni ben başlatacağım. Ee, soru sormak isteyen lütfen sırayla sorun. Aynı anda konuşmayın. Hazırsanız eğer üç dakikalık süremizi ekranımıza yerleştirelim ve başlayalım.
Öncelikli olarak birbirinden güzel on tane kadınla burada beraber oturmak çok güzel bir duygu. Hepiniz birbirinizden güzelsiniz.
Teşekkür ediyoruz.
Sonra adım Batuhan Berke Elma, yirmi altı yaşındayım. Lojistik şirketim var. Dedemin ben yönetiyorum. Aynı zamanda futbol oynuyorum. Futbolcuyum. Ee, İstanbul'da ve Sakarya'da evim var. Kendim yaşıyorum. Aile evimiz de var hem İstanbul'da hem Sakarya'da. Yunanistan göçmeniyim. Bu arada çok heyecanlıyım şu anda. <laughs> Böyle değildim.
Öyleyiz, rahat
Asla değildim. Çok gayet iyiyim.
Yok, çok iyi anlatıyorsun.
Çok iyi seviyedeyim şu anda. Ama bunu enerjime dönüştürmek istiyorum. Ee, bir kadının nelerden mutlu olduğunu, nelerden mutsuz olduğunu çok iyi bilen bir erkeğim. O yüzden benimle birlikte olacak kadın gerçekten şanslı olduğunu düşünüyorum. Ee, istiyorsanız siz sorabilirsiniz.
Süreye dikkat. Sorma, sorulara geçin hemen.
Ne istiyorsanız sorabilirsiniz.
Hemen.
Her şeyi cevaplarım rahat rahat.
Evet.
Burcun ne?
Kova burcuyum. Genelde kadınlar kova burcu olduğumu duyduğunda benden kaçıyorlar. Ama tanıdıktan sonra çok okey oluyor.
En son ilişkin ne zaman oldu?
En son ciddi ilişkim bir sene önce oldu. Ee, yakın zamanlarda flörtlerim oldu. Ama ciddiye dönüşmeyen flörtlerim.
Tatyana.
Kıskanç mısın?
Kıskancım. Kıskanmayan erkek annesiyle patik örsün evde.
Ne kadar?
Ee, şöyle bir durum. Kıyafetine karışmam mesela.
Hı hı.
Ama başka erkekler olduğu zaman çok tribe girerim, sinirlenirim yani.
Eski sevgiliden neden ayrıldın?
Eski sevgilimden askerde terk edildim. Ee, beş yıllık ilişkim vardı.
Ram.
Maalesef. Ee, olsun, önemli değil. Ee, yapmadığım şeylerle suçlandım, o yüzden bitti.
Beklemedim mi seni?
Yeliz.
Efendim?
Dur, Tatyana sorsun sonra. Süreyi iyi değerlendirin.
Özür dilerim.
Evet Tatyana, hemen hızlı sor.
Tamam, bir şey sormuyorum.
Yeliz.
Bir kadının aradığın üç özellik.
Bir kadında aradığım üç özellik, en önemlisi benim için ben yanında yokken bile ben varmış gibi davranacak. Kesinlikle. Yani beni düşünmesi gerekiyor. Beni düşünmediği anda ben oradan yok olurum.
İki.
Diğer iki tanesi de mesela aurası olması gerekiyor. Baktığım zaman gerçekten etkilendiğimi görmem gerekiyor onda.
Seni heyecanlandırmalı yani.
Ee, sadakat.
Üçüncü de sadakat.
Bir de sadakat kesinlikle.
Peki.
Çok fazla aldatıldım.
Sırtımda bıçaklarla burada oturuyorum. Yaslanamıyorum falan.
Bir dertleşiyordun zaten değil mi?
Evet evet maalesef. Öyle bir durumum var.
Evet.
Soru var
Evet, sormak istediğiniz bir şey varsa hepsini cevaplayabilirim.
Var mı soru?
Boyun kaç?
bir seksen sekiz diye hatırlıyorum. doksan iki kiloyum. Evet, futbol oynuyorum. Fitness antrenörlüğü yaptım geçmişte.
Ee, hayatına giren kadınlarla neler yapmak istersin?
Ben her şeyi yapmak isterim. Evde romantik bir filmden tut en güzel mekana yemeğe çıkmak isterim. Hafta sonları güzel bir partiye gitmek isterim. Konsere gitmek isterim. Tatile gitmek isterim. Her şeyi benimle beraber hayatıma girecek insan yapabilir yani. Bundan önce böyle hayatım oldu.
En kötü huyun ne?
En kötü huyum e, romantik olmam, ro- duygusal olmam.
Dürüst.
Benim en büyük dezavantajım duygusal olmam.
Hemen bağlanır mısın?
Hemen bağlanmam ama bağlandığım zaman ne yaparsa yapsın karşımdaki kopartamıyorum yani.
Süreniz bitti arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sana böyle bir giderken gider ayak şöyle bir alıcı gözle hemen fırsatını bul.
Evet. Evet. Ben mi bakayım?
Hayır, bakacak vaktin yok, gidiyorsun. Haydi. Biz seni tanıdık.
Gitmeseydim.
Çok memnun oldum.
Hayır, Tamam, bu kadar.
Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Biz de teşekkür ederiz.
Yani bak, Merdivenlerden çıkarken bakabilirsin falan. Bu sürede
Geri geri çıkabilirsin. Evet, güzel.
Ben beğendim. Hmm, beğendiniz mi?
Yani biraz.
Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Bir şey söyleyebilir miyim?
Çabuk söyle. Bak, üç kağıt bunlar hep.
Ee, kırmızı rengini çok severim. Bütün arabalarım kırmızı.
Aa. Bütün arabalarım derken.
Evet. Böyle.
Öyle. Güle güle Berke.
Kırmızı çok güzel bir renk. Bay bay.
Bay bay.
Nasıl
Ya nasıl
Enerji manifest ya.
Aa, bir kendine geldin. Sen nasıl bir manifest yaptın böyle?
Ama ben diyorum arkadaşlar bakın bu program böyle ilerleyecek. Hepimiz böyle alacağız. Bana inanın, bana güvenin.
Görün feyz alın. Feyz alın işte.
Bu arada benim en sevdiğim renk gözlerinin rengi.
İsteyen alıyor kardeşim. Önce ne?
<laughs> Benim de en sevdiğim renk gözlerinin rengi dedim.
Aman Allah'ım, ne olaylar çok hızlı gelişiyordu.